Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yasaklanan en komik animasyonları izleyeceğiz. Bayağıdır gülmüyorduk arkadaşlar ve komik animasyonlar izlemiyorduk. Bugün güleceğiz ve komik animasyonlara bir tepki vereceğiz. Video başlamadan önce hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Siz beni seviyor musunuz? Siz beni seviyorsanız arkadaşlar şu anda hemen kanala bir abone olmuşsunuzdur ve videomuza bir like atmışsınızdır. O zaman bunları yapanları ben de çok seviyorum. Adamsınız, kralsınız. O zaman video başlıyor. Evet arkadaşlar animasyonlarımız başladı. Şimdi tuvalet animasyonlarını izleyeceğiz. Bakın burada gördüğünüz gibi kamera adam var. Ve arkadaşlar bu da hoparlör kafa. Aha muza takıldı ve şabalak yere düştü. Ya böyle olur. Arkadaşlar kamera adamdan kaçıyordu. Burada kim var? Aa, televizyon kafa. Polis var arkadaşlar orada da. Gördünüz mü? Polis. Polis şimdi kelepçeyi takacaktı. Aa, adamın cüzdanını çalmış. Vay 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 vay. Polis gördüğünüz gibi onu yakaladı arkadaşlar hemen. Ve şimdi onu hapse atacak. Evet bakın gitti, güle güle. Kamera adam. Aa, kamera adam ne oldu arkadaşlar? Kamera adam polis merkezine gidiyor arkadaşlar. Birine aşık oldu şu anda. Arkadaşlar bakın buna aşık olmuş. Görüyor musunuz? Evet, televizyon kafaya aşık olmuş bir dakika kamera adam. Evet şimdi silahla atış yapacak. Yere düştü ya. Hayır. Aa, nereye ateş etti? Hayır, uçağı düşürdü. Olamaz. Kamera adam sen ne yapıyorsun ya? Uçağı düşürdü arkadaşlar. Evet şu an kamera adam polis olmak istiyor. Bakın polis olmak için eğitimlere girmesi gerekiyor. Bakın köpek nasıl koşuyor arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi sopayı geri getirdi. Şimdi bakalım kamera adam da yapabilecek mi onu? Bakın sopayı çıkardı. Sopayı atacak. Hadi at bakalım. Oo arkadaşlar. No. Oo bir dakika.
Let's go.
Koşmadı köpek, koşmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koşmadı. <laughs> Evet arkadaşlar kamera adam attı ama onun sopasına koşmadı gördüğünüz gibi. Evet kamera adamın sopasına koşmadı. Şimdi bir daha atacak. Bir daha at bakalım. Aa köpek bu sefer kamera adamı kovalamaya başladı. <laughs> Arkadaşlar köpek kamera adamı kovalıyor. Evet gördüğünüz bir sınavdan kalıyor arkadaşlar. Sınavı geçemiyor kamera adam. Oo timsah. Timsahın, oo timsahın içinde. Evet her şeyden kaldı arkadaşlar. Polis olamıyor. Gördüğünüz gibi kameradan polis olamadı. Oha o kim? Arkadaşlar bir tane suçlu kaçıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Oo olamaz. Suçlu kaçıyor.
Aha, kamera adam gördü bunu. Şimdi kamera adam bir şey yapacak. Aferin lan kamera adam. Gördünüz mü arkadaşlar? Onu attı, sopayı attı ve köpek gördünüz mü adamın onun üstüne gitti ve onu kurtardı. Aferin lan kamera adam. Televizyon kafa öldü. Evet, yeni bir animasyonumuza geçtik. Aa, yerde bir şey var arkadaşlar. Yerde bir içecek var. Bakın onu içti gördünüz mü?
Hey!
Aa, onu içti ve yerinde duramıyor arkadaşlar. Aa, tuvalete geldi. Şibidi tuvalet yazıyor orada bakın. Tuvalete gitti hemen. Evet, şimdi gidip tuvaletini yapacak. Evet. Iy, tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Şibidi dom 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 yes yes. Ama o gerçek bir tuvalet değil arkadaşlar. O şibidi tuvalet. Şibidi dom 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 yes yes. Evet, şibidi tuvalet onu kovalıyor arkadaşlar. Yürü git bakalım. Evet, bir tane vurdu arkadaşlar kamera adam ona. Oo! Keşke vurmasaydı şibidi tuvalete. Şibidi tuvalet ordusu geliyor. Ama onun karşısında televizyon kafa var. Evet, televizyon kafa televizyonu açtı arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Şibidi tuvaletler gidiyor. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi televizyon kafa hepsini dövdü. Onlar da dans ediyor böyle arkadaşlar. Şibili dom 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 yes yes. Aha, şibili tuvaleti gördü kamera adam.
Let's carry out our plan.
Okay.
Evet, şimdi bir plan yapıyorlar arkadaşlar. Şibili dom dom yes yes şarkısını açmışlar arkadaşlar. Aa, tuzağa düşürecek şibili tuvaleti. Evet, şibili tuvaleti tuzağa düşürdüler arkadaşlar.
Good job.
Gördünüz mü?
Catching it is easy.
Şibili dom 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 yes yes. Onu tuzağa düşürdüler.
Huh?
Ama bir dakika, ne oluyor? Oo, şibili tuvalet ordusu geliyor. Hem de lazer çıkartıyor gözünden arkadaşlar. Bakın, of, hepsini dövüyor, öldürüyor. Şibili dom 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 yes yes. Evet, şimdi onu kurtaracak arkadaşlar. Evet, şimdi şibili tuvaleti oradan çıkaracak. Gördüğünüz gibi şibili tuvaleti kurtardı. Televizyon, bakın televizyon kadın da kaçıyor arkadaşlar. Aa, bir dakika, televizyon çalışmıyor. Aa, tuvalet arıyormuş. Ha, hemen şimdi oradaki tuvalete girecek. Aa, tuvalet değil ki o. Şibili dom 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 yes yes. O şibili tuvalet değil ki. Onu şibili tuvalet sandı. Bu nasıl tuvalet ya diyor. Ne yapacak arkadaşlar? Aa, şibili tuvaleti dövecekler şimdi.
Mario.
Evet, şibili tuvaleti dövecekler arkadaşlar. Bakın şibili tuvaleti dövüyorlar. Şibili tuvaleti böyle böyle dövüyorlar. Aa, evet, şibili tuvaleti dövdüler arkadaşlar. Görev başarılı. Ne oluyor? Aa, kamera adamın kadın hali. Arkadaşlar kamera adamın hiç kadın halini gördünüz mü? Bakın şu anda görüyorsunuz. Bu kamera adamın kadın hali. Gördüğünüz gibi dans ediyor arkadaşlar. Bu da kamera kadın. Ay, bu da televizyon kadın arkadaşlar. Bakın televizyon kafanın kadın hali. Dans ediyor böyle.
Böyle böyle dans ediyor gördüğünüz gibi. Aha ne oluyor? Aa, şimdi hoparlör kafalı kadın versiyonunu göreceksiniz. Bakın bu da hoparlör kafalı kadın versiyonu. Kadın hali yani. O da dans ediyor gördüğünüz gibi. <laughs> Hepsini kadın halini gördük zaten arkadaşlar. Bir tek Şibili tuvaletin kadın hali kaldı. Aa bura nere ya? Televizyon kadın arkadaşlar. Aa McDonald's'a gitmek istiyor. McDonald's'a girecek. Evet McDonald's. Kapıyı açın diyor, kapıyı açın. Aa McDonald's'ın içinde şibili tuvalet var. Aha aşık oldu arkadaşlar kesin. Evet şimdi kapıyı tekrardan açacak. Of bir tane vurdu şibili tuvalete. Görüyor musunuz nasıl vuruyor? Her tarafını morarttı şibili tuvaletin. Arkadaşlar her tarafını morarttı ya. Evet burada televizyon adamla televizyon kadın oturuyor. Aa ona çiçek veriyor. Vay be vay be vay be. Arkadaşlar ne kadar romantik.
What the?
Aa bir dakika ne oldu? Hayır. Lan ne yapıyorsun? Hayır. Hoparlör kafa televizyon kadını kaçırıyor. Olamaz arkadaşlar. Hoparlör kafa gördüğünüz gibi televizyon kadını kaçırıyor. Baksanıza neler yapıyor. Şimdi televizyon kafa senin işini bitirecek. Bakın. Hayır televizyon kadını kaçırıyor. Aha televizyon adam geldi arkadaşlar. Televizyon kafa geldi. Allah bakalım sana. Sen misin lan benim sevgilim kaçıran? Evet. Sevgilisini kaçırıyor arkadaşlar. Olamaz. Sevgilisini kaçırdı. Olamaz. Bakın diğer dünyaya ışınlanıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar animasyonumuz burada bitti. Gördüğünüz gibi bugün birbirinden güzel yeni animasyon izledik. Arkadaşlar daha fazla da bu tarz animasyonlar izlemeyi istiyorsanız video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda etrafımda çıkmış olan yeni videoları da sakın kaçırmayın arkadaşlar. Yeni videoların da hepsini izleyin. Bakın etrafında yeni bir güzel yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videoların hepsini izlemeyi unutmayın. Hadi tıklayın şunlara ve şunları izleyin. Bu arada henüz daha kanala abone olmadınız mı? Hemen aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.